Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Amerika'da Karayip Denizi'nde bir ada ülkesi olan Haiti'de 7.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Çok sayıda ölü ve yaralının olduğu depremde hayatını kaybedenlerin sayısı 227'ye yükseldi. ABD Jeoloji Araştırmaları Kurumu bölgede tsunami tehlikesine de dikkat çekti. Haiti'nin Saint Louis du Sud bölgesinin 12 kilometre kuzeydoğusunda meydana gelen 7.2 büyüklüğündeki depremin bilançosu netleşiyor. Son olarak can kaybının 227'ye yükseldiği bildirildi. Depremin ardından Başbakan Ariel Henry bir ay süreli olağanüstü hal ilan etti. Henry mevcut tüm hükümet kaynaklarının mağdurlara yardım etmek için seferber edileceğini ifade etti. ABD Jeoloji Araştırma Kurumu depremin çok sayıda can kaybına neden olabileceğini belirterek kırmızı uyarı yayınladı. Haiti'deki tsunami tehdidinin ise geçtiği bildirildi. USGS tarafından daha önce yapılan açıklamada merkez üssü Saint Louis du Sud bölgesinin 12 kilometre kuzeydoğusu olan depremin 10 kilometre derinlikte kaydedildiği belirtilmişti. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.